Tercihinizi nereden yana koyacağınızı belirlemek durumundasınız. Dini öğrenirken. <clears throat> Filancanın yazdığı kitap çok doğrudur. Olabilir. Bir başkası biraz daha doğruyu yazabilir. Ama en doğrusu Kur'an'dır. Bundan daha doğrusunun olmadığı herkes tarafından teslim edilen bir haktır. O halde Kur'an'dan bakmak, Kur'an'dan başlamak zorundayız. Bir meseleyi anlamaya, incelemeye Kur'an'dan başlamak zorundayız. Öbür kitaplardan başladığınız zaman önce işte diyelim ki kültür kitapları, ilmihal kitapları, İslam tarihi kitapları, bir takım tefsir kitapları, fıkıh kitapları, sonunda bir takım hadis kitaplarını okursunuz da sonunda, en sonunda sırayı Kur'an'a getirirseniz ya buna ömrünüz vefa etmez, Kur'an'a hiç sırayı getiremezsiniz. Çünkü okunacak o kadar çok kitap var ki artık. Ya da Kur'an'a sırayı getirseniz bile artık Kur'an'ın aydınlık dünyasını göremezsiniz. Öbür kitaplar sizin kafanızı belli bir yönde şartlandırmış olurlar. İster mezhep kaygısıyla olsun, ister kültür kaygısıyla olsun, ister başka bir beklentiyle olsun. Başka kitaplar insan unsurunun işe karıştığı kitaplar olduğu için onlardan tam hakkı hakikati öğrenme imkanınız yok. Ama Kur'an'dan başlarsanız Kur'an size kendisinden sonra neyi okuyacağınızı öğretecektir. Öyle.